Dünya tarihindeki 5 büyük sırrı öğrenmeye hazır mısınız? Öyle sırlar ki, duyduğunuzda bütün bildiklerinizi sorgulayacaksınız. Daha önce duymadığınız 5 tarihi sır. Birinci sır, Voynich El Yazması. Yüzyıllardır kimsenin çözemediği bu gizemli kitapta bilinmeyen bir dil ve garip bitki çizimleri var. Hala sırrı çözülemedi. İkinci sır, Kayıp Şehir Atlantis. Filozof Platon'un söz ettiği bu efsanevi medeniyet sular altında mı kaldı, yoksa hiç var olmadı mı? Tartışma sürüyor. Üçüncü sır, Bermuda Şeytan Üçgeni. Gemi ve uçakların esrarengiz şekilde ortadan kaybolduğu bölge. Doğaüstü mü, yoksa bilimsel bir açıklaması mı var? Dördüncü sır, Kumran Yazmaları. Ölüdeniz parşömenleri olarak da bilinir. İnanç tarihi hakkında devrim niteliğinde bilgiler içerdiği söyleniyor. Ve beşinci sır, Piramitlerin Gizemi. Mısır'daki piramitlerin inşasında kullanılan teknoloji ve mühendislik hala tam olarak anlaşılamadı. Bu sırlar hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve devamı için takipte kalın.